Arkadaşlar selam, ben Çapo. Bugün size Inversion F V G'den bahsedeceğim. Yani I F V G dedikleri bu Inversion Fair Value Gap'ten bahsedeceğim yani. Şimdi çok basit, aşırı basit bir şekilde anlatacağım bunun mantığını. Şimdi bunun mantığı nedir abi? Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi atıyorum siz kendinize bir destek veya ne bileyim işte bir direnç belirlediniz. Buna şimdilik destek diyelim. Öyle demeyelim. Şöyle destek yazalım. Şimdi şöyle düşünün abiler. Desteğiniz var. Fiyat gelip buraya temas ediyor. Doğru mu? Şimdi bu destek aşağı yönlü kırılırsa, yani normalde bunun fiyatı yukarı götürmesi şey yukarı götürmesi lazım. Doğru mu? Fakat bu fiyatı yukarı götürmeyip aksine aşağıya doğru kırılıyorsa senin artık buradaki desteğin neye dönüşüyor? Dirence dönüşüyor. Doğru mu? Inversion'da böyle düşünebilirsiniz. Şimdi Inversion'ı ben nasıl kullanıyorum? Hangi şartlar altında kullanıyorum? Hangisi daha safe? Onlardan bahsedeceğim. Yani her entry modelde olduğu gibi kesinlikle bir key level'a ihtiyacım var. Herhangi bir key level. Manipülasyona ihtiyacım var. Uyumsuzluğa yani divergence'a ihtiyacım var. Ve inversion fair value gap dediğimiz entry modele ihtiyacım var. Zaten bunun hakkında konuşacağız. Şimdi direkt şöyle benim kendi çizdiğim örneklerden gidelim önce. Sonrasında da grafik üstünde göstermeye çalışacağım. Daha net anlayacaksınız. Şimdilik hani bu kadar bilseniz yeter bu kısımda. Evet abiler, şimdi yukarı kısımdayız. Şimdi burada daha biraz daha net anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi senin bir fiyatın var. Şimdi bu üç tane modelinden bahsedeceğim. üç adet modelden bahsedeceğim. Bunların hepsinin bir tane ortak özelliği var. İstediğim. Ya benim kullandığım özellikle bir tane nokta var. Ona dikkat etmeni isteyeceğim. Ya ben öyle kullanıyorum, istiyorsan dikkat etme. Mantığını anlasan da olur yani benim için. Şimdi şu birinciden başlayalım abi. Şimdi ne oluyor? Fiyat düşüş. Düşüşün içinde, doğru mu? Fiyat düşüyor. Basit bir şekilde fiyat düşüyor. Düşen bir fiyatımız var. Fiyat düşerken bize arada doldurulamayan emirler dediğimiz, yani fair value gap'leri, orantısız emirleri bırakıyor. Şimdi bizim isteğimiz ne olur bu aşamada? Fiyat tekrar buraya geldiğinde, yani burada açılan mum tekrar bunun içine girdiğinde fiyatı aşağı taşıması olur. Doğru mu? Çünkü neden? Burada satıcının emirleri olduğunu biliyoruz. Yani F V G'yi biliyoruz. Bildiğimizi varsayarak devam ediyorum.
Şimdi ben burada düşüş istiyorum normalde, doğru mu, buraya değdiğinde? Fakat fiyat burada düşüş sağlamayıp onun yerine fiyat buradaki fair value gap'in üstünde kapatıyor. Yani yön dönüyor, tersine dönüyor. Yani buradaki direncin artık yukarı yönlü kırıldı. Burası normalde direnç olması lazım, doğru mu? Fakat yukarı yönlü kırıldı ve artık bu senin desteğin oldu. Doğru mu? Bu birinci bahsedeceğim inversion F V G. Gayet basit. Hani direncin var, kırılıyor ve destek haline geliyor. Bu. Yani gerçek destek dirençler aslında fair value gap'lerdir. Bunu bence kafanızda tutun. Çok fazla şey söylüyor. Bu bence. Şimdi buraya kadar okeysek bunu bir yok edelim. Heh. Şimdi ikinci inversion F V G'ye gelelim. İkinci ne? Şimdi benim yine aynı şekilde bir düşüşüm var. Doğru mu? Fiyat bu bölgeye geliyor ve bir tepki alıyor. Fakat düşüş tepkisi alıyor yani. Fakat dikkat edin. Şimdi biz internal external'ı anlattım. Doğru mu? Şimdi fiyat internal'a geldiğinde hedef neresi olacaktı? External. Yani buna e, buradaki F V G tapleten low'u external. Yani son bıraktı low olacaktı. Şimdi fiyatın burada internal'ı var. Doğru mu? Bu F V G internal olarak aldınız. External nere? Burası. Şimdi senin bu fiyattan beklentin fiyat bu F V G'nin içine geldiğinde external'a doğru gitmesi. Doğru mu? Şimdi fakat fiyata bakıyorsun. Fiyat tamam buradan bir tepki alıyor fakat yeni bir low gelmiyor. Yani buradaki direnç F V G bu fiyata yeni bir low yaptıramıyor. Aksine açılan diğer mum burayı zaten hali hazırda taplemiş olan F V G'nin wick'inin de üstüne atıyor. Şimdi ben bunu bir rebalance olarak kullanabilir miyim? Yes, kullanırım. Bu benim için bir rebalance'tır abi. Bir dolumdur. Hatta immediate rebalance'tır, yani hızlı bir dolumdur ve fiyat yönüne devam eder. Yani bu inversion üstüne kapatsın kapatmasın. Buradaki direnç görevini yapamadı. Yeni bir low yapamadı. Aksine fiyat tekrar içeri girip burada attığı wick'in üstüne çıktı. Bu benim için ekstra büyük bir konfirme. Benim için öyle. Fiyat yeni bir low yapamıyor. Aksine zaten hali hazırda buradaki F V G'yi tapleyen wick'in de üstüne atıyor. Yani o mumun da üstüne atıyor. Ve fiyat tekrar buradaki fiyat boşluğunu doldurup devam ediyor yoluna. Bakın dikkat edin, üstünde kapanmamış.
Ama bu benim için zaten yeterli. Bir kere taplemiş ve görevini yerine getirememiş. Yani bu benim için zayıf bir direnç. Ben bu hareketi tradeleyebilirim. Fakat dediğim gibi aşağıdaki şartların, yani bunların kesinlikle oluşması gerekiyor. Kesinlikle, yani bunlar olmadan mümkün değil. Ekstra bir şey daha söyleyeceğim. O olmadan da mümkün değil bence. Ya ben ya mümkün değil dedim, ben öyle trade etmiyorum. Şimdi üçüncüye gelelim. <clears throat> Fiyat yine burada çizdiğim gibi bir düşüş aşamasında, doğru mu? Fiyat düşüyor. Yine dediğimiz gibi burada bir direnç, yani bir iş bir e, fair value gap bırakıyor, doğru mu? Fakat sonrasında dümdüz dümdüz bir şekilde üstüne atıyor. Hiç ne bir retest var ne bir hani tapleyeyim düşeyim vesaire, herhangi bir şey yok. Dümdüz üstüne atıyor abi. Mesela bunda entry nasıl alabilirsin? Fiyat geri de gelmiyor gördüğün gibi. Dümdüz basıp gidiyor. Herhangi bir şey yok. Bunun entry modelini daha sonra anlatayım. Sadece bu da bir inversion modelidir. Hani her zaman buraya retest beklemeyin. Bir de ben çok retest beklemenin mantığını anlamıyorum. Yani hani fiyat beklediğim bölgeye gelmiş. Hani şurada saydığın şartların hepsi var. Yani senin için A plus bir setup. Tamam mı? Neden öncülük yapıp entry beklersin ki? Abi kurtarıyorsa sık marketi ya. Sık gitsin yani. Kurtarıyorsa sıkacaksın buna. Ya da ne bileyim çok mu emin olacaksın? Abi tamam, buradaki mum açıldı. Çıtır geri saldı. Buradan gir. Buradaki inversion'ın altına salla en kötü. Yani çok da buraya geri dönmesini bekleyip ölücülük yapmaya gerek yok bence. Yani fiyat her zaman retest vermeyebilir buradaki bölgeye. Çünkü sert bir şekilde kırılıyor ve hani fiyatın ya fiyat likiditeye ihtiyaç duymayabilir. Ondan dolayı dümdüz kalkıp gider. Yani bunun hakkında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Bir şey hariç, onu da şimdi anlatacağım. Şimdi baktığınızda aslında üçü de hemen hemen birbirine yakın inversion'lar. Yani zaten inversion hepsi de hani anlattığım bazı işte şeyler. Ara ara olan, hayatın içinde olan şeyler. <clears throat> Şimdi ben hepsinde tek bir şeye çok dikkat ediyorum abiler. O dikkat ettiğim şey de ne biliyor musunuz? Çizdiğim inversion Yani inversion fair value gap, yani burada hani reverse attıktan sonra bu F V G'nin herhangi bir likiditeyle kesişmesini istiyorum fakat yakında bir yerde. Yani nedir, ne anlatıyorsun hoca? Şöyle düşünün. Şimdi fiyat işte geldi bir bölgede aküm şunu yaptı. Şu hareketi istiyorum. Şimdi buradaki inversion benim için kıymetlidir abi. Neden? Çünkü burada bir likiditeyle kesişiyor. İlla tam birebir denk gelmesine gerek yok yani. Bir likiditeyi sweeplesin abi bu inversion'ın oluştuğu range. Inversion oluşturan range bir likiditeyi sweeplesin istiyorum. Tek istediğim şey bu. Bunların hepsinin ortak özelliği bu. Yani manipülasyonla iç içe olsun. Manipülasyon dediğimiz şey neydi? Son range'in, yapılan son range'in manipülasyonu değil miydi? Turtle Soup. Şunu, yani şunu siliyorum. Bunun için de geçerli. Sildiğime bakmayın. Tek bir örnek bırakacağım sadece. Bunu da sileyim. Daha net. Yani istediğim şey şu. Fiyat burada bir yükseliş başlatmış. Sonrasında düşmeye bu şekilde başlamış. Şöyle düşün. Ve burası atıyorum işte bir işte key level. H dört F V G'nin low olsun. İşte high'ı olsun. Çok özür dilerim. H dört F V G'nin high'ı burası. Fiyat sonrasında buraya geliyor. Bu çizdiğim şekilde geliyor. Burada gelip yeni bir low yapamayıp, yani burayı manipüle ediyor tabir. Yani burada benim bir turtle soup'um oluşuyor. Bir manipülasyonum oluşuyor. Doğru mu? Bu manipülasyondan sonra oluşan inversion F V G'ler benim için A plus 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 plus, yani sıkarım. Yani retest de beklemem. Yani bir de şu hareket gelecek. Judas şekli. Nedir bu? Ya fiyat gelecek bu F V G'nin içine. Tamam mı? Ve görevini yerine getiremeyecek. Yani buradaki direnç görevini gören F V G'nin içine gelecek ve yeni bir low yapamadan üstüne tekrar atacak. Bak, inversion F V G'nin üstüne atmıyor. Dikkat et. Wick'in üstüne atması bile kafi benim için. Ve burada ne oldu? En manipülasyon oldu. Tek eksiğin ne? Zaten key level'dasın. Manipülasyonun geldi. Inversion F V G'n var. Tek eksiğin ne abi burada senin? S M T divergence. Yani bir de şöyle bir S M T'nin oldu mu? Yani ayıptır söylemesi, şuradan tüm daily drawdown'u basar gidersin yani. dört arı bas, T P olmazsa gel konuşalım. Ama şu şartların hepsi oluşsun abi. Özellikle Nasdaq makrolarda dokuz otuz vesaire. Çıkış saati on otuza mı çekti? Ne oldu? Bir şey oldu. Çok bakamıyorum bu sıralar.
Yani dediğim gibi hepsinin tek ortak özelliği, istediğim tek şey bir likiditeyle, yani Turtle Soup'la kesişsin abi. Buradaki inversion tam ortasına denk gelmek zorunda değil. Dediğim gibi hani biraz daha yukarıda olur, biraz daha şurada olur ama hani bunun içinde olsun, yani bu range'in içinde olsun. Bu manipülasyonla kesişsin buradaki inversion F V G. Benim için o zaman bir anlam kazanıyor bu. Ya onun dışında ben trade atmıyorum. Şimdi yani chart üstüne örneklere geçeceğiz. Beni daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Burası bu kadar. <clears throat> Arkadaşlar eee, şimdi chartlarda örneğe geçmeden önce size MyCryptoFunding'in yaptığı eee, indirimden bahsedeceğim biraz. Kodun özelliklerinden bahsedeceğim. Zaten sağ üst köşeye de yazdım. yüzde on sekiz gibi bir indirim var. Bunun yanı sıra ne sağlıyor? Bunun yanı sıra yüzde doksan gibi bir kar paylaşımı, çoğu firmada bilirsiniz bu yüzde seksenden ibarettir. Fakat burada yüzde doksan gibi bir kar paylaşımı var. Ayrıca bir tur daha şekil yapıyor MyCryptoFunding size. Diyor ki benim diyor firmamdan diyor fon satın aldın. Atıyorum yirmi beş K bir fon satın aldın. Ve buradaki aşamaları, birinci ve ikinci aşamaları başarıyla geçtin. Ve bir çekim talebi yolladın. Atıyorum yüz dolar civarı. Hiç fark etmiyor. Paranın büyüklüğü önemli değil. yüz dolar civarı bir çekim talebi yolladın. Sana diyor ki gel diyor bize bu kodla aldığını söyle bu fonu. Discord üstünden ulaş. Bize bu kodla aldığını söyle bu fonu. Sana gel bir tane daha yirmi beş K fon bizden hediye ediyorlar. Tabii onu bu kodla almanız gerekiyor. Bu tarz bir kampanya yapmış, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi chart üstüne gelecek olursak benim bir range'im var, doğru mu? Buy side'ım var, sell side'ım var. Bir range'im var. Manipülasyonum var. S M T'm var mı? O da var. O da nasıl var? Bu şekilde var abiler. Bu şekilde de bir uyumsuzluğum var Ethereum ile. Şimdi de diyeceğim örneğe gelecek olursak şartlar sağlandı mı? Fiyat key level'da mı? Aynen öyle. Haftalık F V G'nin içindeyiz. Sell side'ım alındı. S M T'm var. Şimdi bana tek lazım olan şey bir manipülasyon ve bir inversion F V G. Fakat söylediğim kuralı hatırlayın. Ben bunların kesişmesini istiyorum. Tek istediğim nokta bu. Kesişiyor mu? Hiçbir sıkıntı yok. Bu olmasaydı yani yine burayı zorlar mıydım buradaki likidite kesişiyor diye? Hayır. Ben yakınlarda bir yerdeki likiditenin kesişmeni, kesişmesini istiyorum. Çünkü neden? Son range'i manipüle etmesini istiyorum. Yani manipülasyonla birleşmesini istememin sebebi bu.
Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden yakınlarda bir yerdeki bir range manipülasyonunun içinde olması lazım bu inversion fair value gap'in. Şimdi burada ne yapıyor bak fiyat? Abi dikkat et. Fiyat içeri girdi. Ve bir düşüş sergiliyor. Şimdi bu fiyat sence görevini yapıyor mu? Şimdi her şeyi unutalım abi. Sildim burayı. Hatta bunu da sildim. Şimdi sen şu sağ tarafı görme. Fiyatın yükseldiğini görme atıyorum. Senin burada bir F V G'n var, doğru mu? Şimdi senin normal şartlarda buradaki F V G'den beklentin ne olur? Burası internal'ınsa external'ın neresi? Burası olur, doğru mu? Yani fiyat buraya girdiğinde buraya doğru kaymasını istersin. Fiyat düşüşteyse. Şimdi fiyat geliyor. Çıtırdan aşağıya salıyor. Buraya değdikten sonra, doğru mu? Devam ediyor salmaya. Fakat fiyat yeni bir low yapamıyor. Yani buradaki direnç, yani bearish F V G görevini yapamıyor. Güçlü değil. Aksine sonrasında burayı tapleten wick'in, yani tapleyen wick'in de üstüne atıyor. Yeni low yapamıyor. Ayrıca bir de bunu yapıyor. Şimdi ben burada bu entry'yi nasıl alırım? Ben sana söyleyeyim. Bir, artık bu low'un benim için korunması lazım. İki, burası. Yani ben buna bu şekilde bir setup atarım. Ya benim setup'ım burada şu olur. Bu fiyat bunun üstüne gittiğini gördüğüm anda stop'um bura, T P'm de bura olur. Bu da bana iki buçuk R gibi bir şey bırakıyor burada. Bak dikkat et, buradaki inversion yine bir manipülasyonla kesişti. Benim istediğim görüntü tam olarak bu. Ya tabii ki sell side'da alınmış. Yani fiyat önemli bir bölgede olsun. Ve dediğim gibi Turtle Soup'la inversion F V G kesişsin. Bunu istiyorum. Ve bana burada bir talep bölgesi oluştursun. Yani ben burada zaman dilimine düştüğümde, ya fiyat bana zaman dilimine düştüğümde, tekrar siliyorum. H dörtte burası inversion'da biliyorsunuz. Bir talep bölgesi oluştursun. Ya bu senin talep bölgen değil mi? Fiyat ne yapıyor? Inversion F V G'nin içine geliyor. Fakat yeni bir low cırt. Aksine buradaki F V G'yi tapleyen mumun da üstüne atıyor. Yani senin artık diyor ki yani çık abi yolun yukarı, yani bir şeyler ters gidiyor, anla. Bir sıkıntı var yani artık. Fiyat düşmüyor yani. Hemen ayıkman lazım burada. Yani dediğim gibi ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Ya kesinlikle bir manipülasyonla kesiştiği takdirde ben inversion F V G'yi kullanıyorum. Onun dışında daha çok hani bu Judas denilebilir. Çünkü fiyat sert bir yıkılıyor. Sonrasında sana talep bölgesi oluşturuyor ve yoluna devam ediyor. Yani kısaca şu Judas'ta Bir şu nasıl anlatabilirim? Şu şekil bir şey düşünün abi. Sert bir yıkıntın var. Şu. Yani şurada bak, yine manipülasyonla kesişiyor. Yani bu gibi sert düşüşlerde emin olun bir fair value gap vardır. Çünkü fiyat gerçekten sert düşüyor ve buradaki emirlerin çoğu dolmuyor. Yani fiyat burada satıcısını bekliyor. Ama fiyat dediğim gibi burada key level'daysa fiyat sana talep bölgeleri oluşturduktan sonra zaten yukarı gidiyor. Dediğim gibi burada da manipülasyonla kesiştiği için ben buradaki inversion F V G'yi babalar gibi kullanıyorum. Yani benim kullanma tekniğim bu. Inversion F V G'yi. Şimdi bir örnek daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da gümüş örneği, biraz daha yakın tarihten girmeye çalıştım. Şimdi mesela dediğim gibi hani fiyat sana bir range oluşturuyor. Ve bunu sert bir şekilde ihlal edip burada sana bir fair value gap bırakıyor. Şimdi bunun normalde ne yapması lazım? Fiyat geldikten sonra tekrar hani internal'dan external'a gitmesi lazım. Fakat fiyatta öyle bir görüntü yok. Şimdi senin son range'in bu. Yani manipüle edilen range'in bu. Yani senin manipülasyonun burası, doğru mu? Ve yukarı yönlü. Bullish. Ve dikkat et, bu yine bir inversion fair value gap ile kesişiyor. Şimdi benim için bu validdir. Ya ben bunu alırım. Hedefin ister internal bir likidite olsun. Yine tabii internal. Yani istediğin likidite hedefle. Kapanıştan sonra gir. İstersen hani şurada ayıkıp gir mevzu. Ben ya genelde ben nasıl giriyorum onu da söyleyeyim. Ya ben bu inversion fair, fair value gap'lere aşırı güveniyorum. Yani Turtle Soup'la kesiştiğinde fiyat zaten bir key level'ın içinde. Ayrıca kesiştiğinde yani direkt şuna bakıyorum. Şimdi fiyat bir buradaki inversion fair value gap'i ihlal etti zaten. Yani normal fair value gap'i ihlal etti, özür diliyorum. Ya sonrasının çok bir önemi yok yani fiyat akacaktır yani. O yüzden hani şu mumdan sonra herhangi bir geri çekilmede sık gitsin ya. Hani son low'a da koyma stopu yani bunun kaybının gelmesi çok zor. Ha atarsan şuraya falan at yine, hani son low'a atma, yine arar kurtarsın. Ne yaparsın, gelirsin T P'ni T P biri buraya, T P ikiyi de buraya atarsın. Çünkü neden, main range'in bu. Hani fiyat düşecekse bile hani internal bir, internal bir likiditeyi alıp buradan düşecek. En azından T P bir alıp entry stop çakmış olursun. Ha İlla ki bir tepki yükselişi yapacaktır. Haftalık bir F V G'den bahsediyoruz. Çünkü burası haftalık F V G. İlla ki bir tepki yükselişi gelecektir. Konfirmen de bu olduğu için. Hani fiyatı en azından bu range'in high'ine kadar tutabilirsin. Çünkü biz L T F'de bu range'i belirledik. Hani fiyat tutup da buradan hani burada inversion verdi diye tutup da hani ta buralara sürmeye çalışmayın. Gitmiş ama siz çalışmayın yine de, her zaman bu olmaz.
Sonuçta düşen bir trendin içindesin ve scalp trade ediyorsun. Çok da hani aranmaya gerek yok yani, yapı içinde zaten bir sürü fırsat verecektir. Yani sadece şurada anlattığım yapıya odaklanırsanız, yani demek istediğimi anlarsanız bence çok okey olur. Yani dediğim gibi manipülasyonla kesişsin istiyorum. Inversion, Fair Value Gap. Başka da bir şey istemiyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.